Estavruz bismillah ve mana ahsanu kavlan <laughs> mimmen daa ila llahi ve amile salihan ve qale inni minal muslimin insanlar Allah'a çağıran salih amel işleyen ve ben de Müslümanlardan biri Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir diyor Allah celle celaluhu yani Allah celle celaluhu indinde en güzel sözlü kişi insanları Allah'a çağıran Namaz var kardeşim, sohbet var kardeşim, Kur'an var kardeşim, ilim var kardeşim, zikir var kardeşim. Gel. Kardeşim ölüm var, ahiret var. Yapma. Hesap var, azap var. Yapma diyendir diyor. Allah Celle Celaluhu. Ne dedi Hz. Musa? Ya Rabbi dedi bana her şeyin sevabını bildirin ama dedi insanları sana çağırmanın sevabını bilirmedin. Dedi ki ey Musa her kelimene bir senelik ibadet sevabı. Allah için konuşan adam konuşmaya devam edecek. Bak hep söylüyorum önünüze taş koyacaklar, ayağınızın altına taş koyacaklar, iftira atacaklar, fitne yapacaklar. Neler gelecek neler? Ama elhamdülillah bunlar bizim dünyada olmasa bile ahirette başımıza bir taç olacak. Bak lafımı yaban atmayın arkadaşlar. Bu dünyada namaza başladın diye, tövbe ettin diye, abdestlisin, sohbetlisin, gusüllüsün, kuranlısın diye, sakallısın diye, cübbelisin diye, şalvarlısın diye sana saldırıyorlar ya o saldırılara gö göğüs geriyorsun ya direniyorsun. Sana diler niye sakal var? İyi hemen sakalım keseyim demedin. O sarık ne öyle ya? Hemen çıkartayım demedin. Ya bu, bu ne ya cübbe şal var. İyi bari çıkartayım demediğin için. Onları karşıladığın için göğsünü siper ettiğin için mahşerde inşallah bunlar bize bir taç olacaktır. Başımıza giydirilecektir. Bak görüyorsunuz hala hala kaç sene oldu yine. Bunlar yemiyor içmiyor. Hüseyin aşağılamaya çalışıyor. Ya arkadaşım bir gidin uzak durun benden ya. Hakikaten yeter daha. Ben ben sizle mi uğraşacağım ya? Ben kalkıp sizin yüzünden her gün karakollara mı geleceğim ya? Ya bıktım be kardeşim ya. Ya yeter daha karakoldan sonra ben iş başı yapacağım yani. Öyle ben diyeceğim ben abi burada iş başı yapayım. Ne yapayım? Çaycı macı yapın beni. Zaten buradan çıkmıyorum ben kardeşim. Öyle. Hakikaten öyle. He. Mevzu şu ben, ben size mevzuyu söyleyeyim. Dertleri ne kardeşim? Bu işi karakolla bitirmemek. Tabi. Dertleri ne Hüseyin? Silivri yolu gözüklü sana. Dertleri bu. Zaten bizimkiler de artık makaraya ne zaman diyor Silivri'ye giriyorsun diyor artık bir zahmet gir artık diyorlar yani anladın mı? Millet diyor sıkıldık artık senin ha buradan haberi, karakola gidip geliyorsun diyor yani. Silivri'ye gitti de kurtulalım diyorlar anladın mı? Biz sana temiz iç çamaşırı getiririz diyorlar. Ha, muhabbete bak. He onu söylüyorum ya. Karakola şey artık şey abonman kartıyla gideceğim ben artık yakında. Baba selamun aleyküm, aleyküm Ben geldim. İfade zaten hazır hemen imzala. Çık bu ne ya? Peki mevzu ne? Niye Hüseyin'in hapse girmesini istiyorlar? Çok basit kardeşim. Bak elhamdülillah şu anda toplamda 1.5 milyon takipçiye ulaştık. Belki de geçtik. Rabbim sayılan artısına amin. amin. Rabbim nazardan muhafaza enesine amin. amin. Ya çok nazar değiyor. Bazen böyle bir takipçi geliyor. Elhamdülillah bir bakıyorsun arkadaşım bir haset bir nazar bir fesat kimse gelmiyor. Ben takipçi peşinde değilim onu söyleyeyim. Ben her zaman söylüyorum. Bak ben ne yaptık? Ben takipçi peşinde olsam salı günü sohbetleri cemaati kapatmazdım. Ne yaptım? Gel, gelmeyin kardeşim. cuma gelin. He. Ben ne diyorum? İstemeye takipçilerin çıksın da diyorum. Onu da söylüyorum kardeşim. Meraklı olsam ben her tarafa dönerim. Ben her tarafa dönerim arkadaşlar meraklı olsam. Mevzu şu bir daha söylüyorum. Bak hepiniz için geçerli ha. E ben düne kadar meşhur değilim. Tamam namaz elhamdülillah namaz abdest vardı. Sıkıntı yok. Sohbetlere gidiyordum sadece. Sohbet vermiyorduk. emr-i bil maruf yapıyorduk. Seferlere çıkıyorduk. Tebliğe çıkıyorduk. İnsanları Allah'ın anlatıyorduk. Kapı kapı, sokak sokak, dükkan dükkan dolaşıyorduk. Kardeşim ölüm var, ahiret var. Hepimiz kardeşiz. Hani hepimiz bir kelime söylüyoruz. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Rabbimiz Celle Ecehu. Bu kelimeden size bizleri kardeş ilan etti. Kardeşin kardeş üzerine bazı hakları vardır. Bu haklardan biri de emr-i bil maruftur. Bak ne kadar güzel kelimeler değil mi? Bak bunu bir daha tekrar ediyorum. Allah rızası kafanıza yazın. E kardeşim. Hiçbir dünyalık menfaatimiz yok. Biz seni Allah rızası için ziyarete geldik. Hani hepimiz bir kelime söylüyoruz ya. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Rabbimiz Celle Celal bu kelimeden sebep bizleri kardeş ilan etti. Kardeşin kardeş üzerinde bazı hakları vardır. Bu haklardan biri de kardeşin kardeşi ziyaretidir. Hiçbir dünya menfaatim yok. Sadece Allah için seni ziyarete geldim. Bu akşam falanca camideyiz. Orada bir sohbet olacak. Seni oraya bekliyoruz. Ölüm var, ahiret var kardeşim. Ölüp gideceğiz. Bak, gelen gidiyor, gelen gidiyor. Kimse bu dünyaya kazık çakmadı. Allah Allah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 63 sene yaşadı şu dünyada. Ya fazla yaşasan ne olacak? Nuh Aleyhisselam bir 1450 sene yaşadı. 1450 sene ne demek? Ama o da gitti bak Nuh Aleyhisselam üzerine 5000 sene geçti. Allah Allah. Bunları anlatacağız. Bak ne kadar güzel konuşuyoruz değil mi arkadaşlar? İşte insanlara bunu anlatmamız lazım insanlara bunu açtım. Bun, bunları siz söyleyeceksiniz arkadaşlar. Bu konuşmayı siz yapacaksınız. Ben artık o seviyeye geçtim. Ben artık dümdüz gidiyorum. Hani bana alıştılar yani. Delidir ne yapsa yeridir diyorlar. Ben o yüzden konuşurum. Yoksa hani beni dışlasa ben de kibar konuşurum da. Millet dedi nasıl bu deli böyle konuşuyor. Alıştık dediler artık. Çünkü bak bugün yorumlara baktım. En son attığımız video yaklaşık 5-6 bin tane yorum geldi. 6 bin tane biz seni bu deli Ali seviyoruz dediler işin Türkçesi yani. Böyle deli deli konuşuyorsun. Biz de seviyoruz dediler. Yapacak bir şey yok. Neyse. Ama siz ben az önce nasıl kibar konuştum arkadaşlar. Değil mi? Ne kadar kibardım. Değil miydim oğlum? Niye bakıyorsun öyle? Kibar, kibar mıydım? Teşekkür ederim. Ne kadar kibarsınız. Bak. İsteyince... Ya kardeşim ben istesem İstanbul beyefendisi konuşurum. Ben şimdi konuşmayayım burada. Neyse. <laughs> Allah yine bak. Sahnede önü görüyor musun? Kendi kendimle kavga edeyim. ya Rabbim. Kafayı yedim neyse. <laughs> Yakında buraya Huni takacağım arkadaşlar. Ağzına düdükle gezeceğim sokaklarda. Allah sonumuzu hayır etsin. Amin. Yine dertleri Hüseyin. Dinsizin, donsuzun, komünistin. Komünistler hemen diyor, Ben komünistim ama seni seviyorum. Nasıl olur oğlum bir şey ya? Ya kime saydırırsan ben seni seviyorum. Niye bana saydırıyorsun diyor. Ateistler diyorum. Ama diyor hocam ben ateistim seni seviyorum. Lan ne yapacağız oğlum? O zaman kimseye saydırmayayım mı? O zaman Müslüman oldu da mübarek adam. Allah Allah ne diyeyim ben sana şimdi? Ateistim seni seviyorum. Değilsin seni seviyorum. Hepsi. Geçen bir tanesi. Tövbe neyse orayı söylemeyeyim de. Adam bildiğin küfür etmiş bana. Seviyorum ama diyor ben bunu diyor. Bildiğin küfür ya. Paylaşmış. Hikayesini paylaşmış küfür yazmış ama seviyorum ben bu adamı diyor. Lan böyle sevgi mi olur? Hani ben sediyorum bizim ile sevgisini küfür ederek gösteriyor diye. Böyle. Rabbim Celle Celal'le sonumuzu hayır eylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celal'le razı oldu kullarından eylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu bizi hem bu dünyada hem ahirette mesut, mutlu, bahtiyar eylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celal'le Filistinli kardeşlerimize yardım eylesin. Amin. Amin. Yardım edenlere yardım eylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu bu zulmü ondan başkası durduramaz. Rabbim Celle Celalühu kendi kudretiyle tez zamanda bunu durdursun. Amin. Amin. Bak orada Hamas kan ağlıyor. Kimse gelmiyor diyor. Gelmeyin zaten diyor. Öyle. Haklılar mı? Yerden göğe kadar haklılar. Bu saatten sonra gelmeyin diyorlar. E zaten ölen öldü. 20 bir tane Müslüman öldü ya. 20 bu da bilinen sayı yani. 20 bir tane Müslüman öldü ya. Ulan kimse kılını kıpırdatmıyor be kardeşim ya. Hamas haklı mı? Haklı. Ne diyor? Gelmeyin kardeşim. Daha ne geleceksiniz diyor. Kılıçlarla özgül ne diye bağırdı? Konf şeydi? <laughs> ya ona geç Hamas terör götürdü bas bas bağırıyorlar ya. Ya Rabbi el alemin ya rahmen rahim. Ya Rabbi sonumuzu hayırlı -amin. amin. Ya Rabbi bunlara akıl fikir selamet ver ya Be amin.